on beş Mart Cuma gününden herkese merhabalar. Şöyle chat kısmına geleceğim hızlıca. Hepiniz hoş geldiniz. Muhammed Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Taleplerinizi iletmeye başlayabilirsiniz. Ben de şöyle dün konuştuklarımızın üzerine kısaca geçeceğim. Evet. Nasdaq tarafına bakıyorum şöyle. dört saatlik periyottan değil de kısa vadeden dün bir inceleme yapmıştık. Bu inceleme sonucunda da buradaki talep bölgemizin kırılması beraberinde talep bölgelerimizi getirecekti. Bu baskıların devamında beklediğimiz düşüşler geldi. Beklentimiz de karşılandı. Ancak şu an itibariyle kırılan talep bölgemiz artık yerine arz görünümüne bırakmış durumda. O yüzden burasını kaldıracağım. Yerine de bir arz bölgesi ekleyeceğim ki zaten bölgeden de satıcıların arttığını görebiliriz. Bu şekilde bakıyorum. Tamamdır. on sekiz bin yüz on bir seviyesi olarak karşıma çıktı. Bu bölge potansiyel yükselişlerin artık satıcı bulabileceği bir bölgedir. Ki zaten biz de buradan güzel bir fırsat yakaladık. Bunu da komple değerlendirdik. Sonrasında ise trend dönüş yapısından, yani burada dönüşüm, dönüşümün gerçekleştiği bölgeden bir satış daha geldi ve bu fiyatta aşağı yönlü egemenliğine devam etti. Fakat bu yapının aşağı yönlü hareketi biraz daha sınırlı bırakacağını söyleyebilirim. Burada çünkü birçok alıcılı seviye mevcut. Bu seviyelerden birinden eğer alım tepkisi gelecek olursa bu şekilde bir hareket görebiliriz. Fakat bu, bu şekilde bir hareket on sekiz bin yüz on bir seviyeleriyle sınırlı kalmayabilir. Bu anlamda daha yüksek seviyeleri test etmek üzere hareket edecektir diyelim. Fakat şöyle chat kısmına tekrar bakacağım. Evren Hanım hoş geldiniz. Taleplerinizi chat kısmından bırakabilirsiniz. Muhammed Bey hemen bir öngörü yapıyorum ve şöyle talebinize istinaden Nasdaq tarafına bakacağım. Pardon, altın tarafına bakacağım. Altın tarafı sürekli sizin sevdiğiniz bir ürün. Şöyle bakıyorum dört saatlik grafiğe. Yatay sıkışmalar hala hakimiyetini koruyor. Bunu anla-, bu anlamda şöyle kısa vadeye tekrar döneceğim. iki bin yüz elli dört bizim için önemli bir referans noktasıydı. Bu referans noktası üzerinde fiyatlar sıkışmaya devam ediyor. Bu sıkışmanın da etkisi alıcıların yeniden bölgede birikmesini sağlarken şöyle bakalım. Bu yapının da devamı teknik açıdan yukarı yönlü hareketleri sürdürmeye yarayacaktır. Şöyle bakalım. Eğer fiyat bu bölge üzerinde tutunmaya devam edecek olursa burada birbirine benzer birçok yapı bulunuyor ki yükseliş yönünde hareketleri tetikleyebilsin. Ancak baktığınız üzere bu yapıların yanında şu şekilde de nizami olmayan bir momentum kayıplarını gösteren de yapı mevcut. Bunların hepsi aslında baktığınızda formasyonlar kişiden kişiye göre farklılık gösterebilir. Ancak arz talep bölgeleri kesinlikle kişiden kişiye göre farklılık göstermez ve alıcı satıcı neredeyse arz talep bölgeleri oradadır. Bu yüzden her şeyi öğrenmenizde fayda var. Bu sebeple iki bin yüz elli dört seviyesinin aşağı yönlü kırılması beraberinde iki bin yüz yirmi yedi nokta bir talep bölgesine getirecektir. Pozitif eğilimler açısından ise bu bölge üzerinde tutulması şart. Böylece iki bin yüz seksen altı seviyesi konsolidasyonun alıcılı hedefi olacaktır diyebilirim. Şöyle devam edelim. Petrol tarafıyla.
dört saatlik tarafa geleceğim ancak öncelikle şöyle bakalım. Bunları bir saatlik grafiğe bırakalım öncelikle. Tamamdır. Hacimli yükselişlerin öne çıktığı bir durum mevcut burada. Bunları kaldırmam gerekiyor çünkü üst üste gelen yapılar mevcut. Şöyle bunu kaldıracağım. Bir de bunu kaldıracağım. Tamamdır. Üst üste gelen yapılar mevcut. Bunları kaldırdık, revize ettik ve şu an artık yeni bir talep bölgesini grafiğimize ekleyeceğiz. Orta vadeli perspektif açısından. Bu şekilde tamamdır. Bir talep bölgesi bizler için önemli. Seviyesini de belirtelim. yetmiş dokuz nokta kırk altı. Bu bölgeyi neden takip edeceğiz? Hemen onu da konuşalım. Bu bölgenin hedefi neresi? Onu da konuşalım. Hepsini konuşalım şu an. Baktığınız üzere negatif eğilimi bekliyoruz. Kısa vadede bu şekilde bir yükselişi beraberinde getirecektir. Sebebi ise burada baktığınız bu yükseliş son yükseliş hareketi aslında fiyatın düşmeden önceki. O yüzden buradaki alıcıların hala aktif olabileceğini ve burada her ne kadar likidite temizliği gerçekleşmiş olsa da trend dönüşü gerçekleştikten sonra fiyat bu bölgeyi test etmesiyle yeniden alıcı bulabileceğini teknik olarak ben ifade edebilirim. Bu yapının birçok kere benzerini trade etmiştim. Bu anlamda da bölgenin test edilmesi bize güzel fırsatlar sunabilir. Bu anlamda alt zaman dilimlerinde oluşabilecek trend dönüş yapılarını izliyor olacağız. Ve bunları istinaden de seksen iki nokta elli beş arz bölgesi takibimizde olacaktır. Aşağı yönlü hareketler şu an için çok göz önünde değil. Ancak olası bir e, derinlik kazanacak olursa bu satış baskıları fiyatta da beklenmedik yapılar ön plana çıkabilir. Bu şekilde bir omuz baş yapısı sonrasında ise bu şekilde trend devam yap trend dönüş yapısının aşağı yönlü sağ omuzu oluşabilir. Tabii ki burada da fiyat bize muhakkak birçok fırsat oluşturacaktır. Ancak dediğim gibi şu an kısa vade için yetmiş dokuz nokta kırk altı üzerindeki seyir yakından takip edilmeli. Kriptolara bakalım. Kriptolarda derin düzeltmeler yer alıyor. Özellikle yetmiş yetmiş üç bin seviyelerinden gelen satış baskıları, hatta yetmiş dört bin civarından gelen satış baskıları şu an için altmış yedi bin, yani neredeyse yedi bin dolarlık bir düşüşten bahsediyoruz burada. Şöyle kısa vade inmem gerekiyor biraz daha. Burası son zirve, önceki zirveydi. Burasını artık kaldırabilirim. Bir işlevi yok.
Tamamdır. Şimdi kısa vadede bakalım bir saatlik periyotta bu grafik bizlere neler soruyor. Yükseliş, impulsif hareketin sonrasında yine bir alıcılı bölge. Burası benim için önemli bir talep bölgesi. Bunu hemen ekleyebilirim. Tam da zaten fiyat burayı test etmiş. altmış beş bin altı yüz elli yedi seviyesi. Ancak bu bölgenin altında trendin dönüşünü gerçekleştiren bölgeyi de almalıyız. Bu da altmış iki bin yedi yüz altmış sekiz talep bölgesi. Pozitif eğilimler şu an için biraz daha yakından takip edilmeli. Aslında komple işlem yapmak için fiyat bir süre takip edilmeli. Çünkü bu gerçekleşen derin düzeltmeler iki kademede gerçekleşti. Bu anlamda bu düşüşün devam etmesi olasılığı da bulunuyor. Fakat dediğim gibi spot taraftaysanız rahat bir şekilde takibe devam edebilirsiniz. Buraya bir range yapısı ekleyelim. Tamamdır. Bu range yapısı gayet de güzel bir şekilde grafikte yerini aldı. Hatta biraz daha şöyle yaparsam tamamdır. Bu bölgenin, bu akümülasyon alanının altı üstü kesinlikle alış satış fırsatlarıdır. Bu anlamda alt taraftan temizlenen likiditenin oluşturduğu manipülasyon beraberinde yükselişleri getirebilir. Tabii ki bu yükselişlerin sınırlı kalarak negatif eğilimi desteklemesini bekliyoruz. Şöyle bakalım. Burası. Tamamdır. yetmiş bin doksan sekiz seviyesi. Düz yetmiş bin diyebiliriz buraya. Psikolojik bir seviye. Bu anlamda bu şekilde kısa vadeli yükselişler sınırlı kalacaktır. Ve fiyat tekrar orayı test edince yeni satıcılı yapıları ön plana çıkarabilir. Bu anlamda da hemen kalemimi tekrar elime alayım. Bu şekilde bir düşüş buradan bizlere vereceği fırsatla beraber bizi altmış beş bin altı yüz elli yedi sonrasında ise altmış iki bin yedi yüz altmış sekiz seviyelerine doğru kademeli bir şekilde götürebilir. Hüseyin Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Taleplerinizi chat kısmından iletebilirsiniz. Sanırım bugün altın tarafını talep olmadan incelediğimiz için Muhammed Bey bize küstü. Böyle bakalım grafiğe. Başka ne inceleyelim? Başka ne inceleyelim? S and P beş yüz bakalım. S and P beş yüz benim sevdiğim ürünlerin arasında. Şöyle dört saatlik periyoda geldim. dört saatlik periyotta ne konuştuk? Arz bölgemiz vardı. Arz bölgemizin üstünde likiditesi alınmamış bir alan vardı ve hala alınmadı bu likidite alımı. Ancak bölge üzerinde kapanışlar gerçekleşmiş olmasına karşın beş bin yüz yetmiş arz bölgesi fiyatı tutmaya devam ediyor ve baktığınız üzere momentum kayıpları bu yapının aşağı yönlü hedefi olduğunu ve bu anlamda da satışları desteklediğini gösterse de beş bin yüz yetmiş arz bölgesi altında kaldığı sürece beş bin altmış yedi yani yüz, yüz, yüz puanlık bir düşüşten bahsediyoruz. Bu anlamda da bu şekilde bir takip söz konusu diyebilirim. Ancak bu yapının hedefi daha da aşağıların test edilmesi şeklinde diyebiliriz.
Şöyle pozitif yönlü egemenlik şu an için göz önünde değil. Özellikle A B D tarafından gelen üfe ve işsizlik verileri dün açıklanmıştı ve pozitif gelmişlerdi. O yüzden bir müddet daha satıcıların etkisi doların gücüne karşı geri planda kalabilir diyelim. Euro, İsviçre frangı tabii ki hocam kaçırdım gold'u. O yüzden tekrar sormadım. Bir ara çıkmak zorunda. Hiç problem değil. Biz sizin için yeniden inceleriz gold'u. Fakat öncesinde Hüseyin Bey'in talebine şöyle bir dönmek zorundayım. Euro, İsviçre frangı. Bakalım biz ne bekliyorduk? Neler gerçekleşmiş? Evet, iki işlemden de güzel. Hatta bu işlemi sonlandırmıştım. Hatta burada işlemin karlı noktası kırk üç pipsti. Burada ben bu işlemi almıştım ancak şu an için bunların bizim açımızdan artık bir önemi yok diyebilirim. Şöyle gelelim. Biraz daha yüksek periyoda çıkacağım şöyle. Günlük perspektif bana satıcıların burada egemen olacağını gösteriyor. Bu anlamda satıcıların ilk hedefi kesinlikle buradaki talep bölgesi olacaktır. Hatta biraz daha üstü, yani şuraları şöyle test edebilirim. Bu şu, şu an gözüme çarptı. O yüzden burayı tekrar revize edeceğim. sıfır nokta doksan beş otuz bir. Takip edilmesi gereken önemli bir seviyedir. Bu bölgenin altı üstü konuşulur. Ancak sıfır nokta doksan altı kırk altı arz bölgesi günlük periyotta kırılacak olursa da şuralara doğru, yani hemen seviye olarak da belirtelim buraları. Buraları. Likidite boşluğu burada mevcut. Tam ortasını alacağım. Burası da benim için önemli. Şimdi alt zaman dilimlerine döneceğim tekrar. sıfır nokta doksan yedi on iki seviyesi bizim için önemli. Tamam. dört saatlik periyoda geliyorum şöyle tekrar. Fiyat zaten bir süredir momentum kaybediyor. Bu momentum kayıpları ardı ardına ve hacimsiz mumlarla gelmiş olsa da fiyat baktığınız üzere burada pozitif yapıları biraz daha ön plana çıkartmaya çalışmakta. Gördüğünüz bu yatay seyrin komple hacimli mumlarla alınması çok kolay. Çünkü algoritma hareketi genelde fiyatın bu şekilde seyretmesini sağlayabilir. Hemen şunları da bahsedelim. Eğer fiyatta ya da ilerleyen zamanlarda denk gelirseniz mutlaka unutmamanız gerekiyor. Çünkü kolay fırsattır bunlar. Buradakine benzer bir yapı. Hatta nasıl alabilirim? Nasıl alabilirim? Şuradan tool'umuz vardı bunun için. Onu göstermek istiyorum çünkü size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Tamamdır. Bu şekilde.
Bu şekilde bir durum, ardı ardına sıkışık bir senaryo, ardı ardına sıkışık mumlar ve sonrasında ufak bir kırılım bile olsa burada, ufak bir kırılım bile gerçekleşmiş olsa pin bar yapısı olur, engulfing yapısı olur ya da trend dönüşü olur. Çünkü burada bir sürü sıkışık trend, sıkışık yapı, impulsif ve correction hareketi olabilir. Bunu üst zaman dilimlerinde oluşmuşsa alt zaman dilimlerinde tespit etmeniz gerekebilir. Burada genelde küçük bile olsa bu yatay hattın kırılımı genelde bütün bu sıkışmayı tek başına alabilecek bir mum ortaya çıkarabilir. Bu anlamda kesinlikle yapının ilk hedefi buradaki e, çektiğiniz yatay hattın ilk noktasıdır. Burada da gördüğünüz üzere bu nokta bu algoritma hareketidir. Çünkü yatay e, olarak kabul ettiğimiz durumlar farklı olabiliyor. Bu bıçak gibi kesme olayı kesinlikle bir algoritma hareketidir. Kırılımında da direkt hedefleyeceğiniz nokta kesinlikle tepe noktasıdır. Stopunuz da buradaki bir talep bölgesine doğru olabilir. Burada işleme dahil olmuş olsaydınız stopunuz, stopunuzu nereye koymanız gerektiğini söyleyeceğim şimdi. Son likidite seviyesi burası. Bu şekilde biraz daha şöyle alabilirsiniz. Biraz daha aşağı. otuz üç puan. Tabii ki burada risk ödül oranınızı da kurtarması gerekiyor. Aksi takdirde işlemlere dahil olmayacaksınız. Bu şekilde likidite seviyesi. Bunu biraz daha kısabilir miydik ilerleyen zamanlarda? Baktık ki hacimli bir mum geldi. Bunu biraz daha yukarı çekip yarısını kapatabiliriz. Bu anlamda riskimizi azaltıp karımızı da kısmi olarak cebimize koymuş olacaktık. Bunlar aslında birer önemli nüans, unutmamasında fayda görüyorum. Şöyle tekrar dönelim. Kısa vadede negatif eğilimin devam etmesi benim açımdan biraz daha muhtemel. Özellikle sıfır nokta doksan altı kırk altı arz bölgesi altında kaldığı müddetçe sıfır nokta doksan beş otuz bir talep bölgesini izleyeceğiz. İyimser hareketler açısından şu an için nüanslar ancak sıfır nokta doksan altı arz bölgesinin kırılmasıyla ön plana çıkabilir. Bu anlamda nizami olmayan çanak yapısını izleyeceğiz. Bölge altı, bölge üzeri kapanışla beraber aktif olabilir. Bu anlamda da sıfır nokta doksan yedi on iki arz bölgesi takip edilecektir. Ancak bölge altında kalması buradaki yapıların da aktif olmasını zaten sağlamış ve buradaki momentumu kaybeden yapının da göz önünde olmasını sağlamış diyebilirim. Yani yönümüz kısa vadede aslında aşağı. Yalnız bu fiyatlamalarda Euro Swiss benim çok sevdiğim bir ürün değil. Yani bir trende oturdu mu çok uzun süreler o trendi sürdürebilen bir ürün. Bu yüzden trendin yönündeyseniz kesinlikle karınızı cebinize koymaktan, realize etmekten geri kalmayın diyelim. Şöyle bakalım. Ne demek? Ben teşekkür ederim. Yükseliş bekliyorum. Evet, ancak dediğim gibi doksan altı kırk altı seviyesinin kırılması gerekiyor. Sonrasında doksan yedi on iki izlenebilir. Biraz daha yakından takip edilmeli. Ben şu an için işlem almazdım. İşlem alacaksam da alt zaman dilimlerinde özellikle şu bölgeye çok yoğunlaşırdım. Şuradaki bölgeye çok yoğunlaşırdım. Alım tepkisi gelirse bu bölgeden gelir. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi tekrar dönelim altın tarafına.
Altın tarafında negatif eğilim gücünü korurken ne takip ediyorduk? Burada nizami olmayan trend devam yapısını takip ediyorduk. Ancak bu trend devam yapısının içerisinde fiyat tutunmaya devam ederse bu anlamda da iki bin yüz elli dört seviyesi bizim için önemliydi. Bu bölge üzerinde tutunmaya devam ettiği sürece fiyatın oluşturduğu yapıya istinaden apex bölgesi bizim için önemli. Tamam. Bu bölgeyi takip ediyoruz. Bu apex bölgesi içerisinde genelde kırılımlar hacimli olur. Apex bölgesi ne kadar sıkışırsa fiyatın kırılımı bölgeden uzaklaşması o kadar güçlü olur. Bu anlamda eğer fiyat iki bin yüz elli dört önemli referans noktası üzerinde tutunmaya devam ederse ve bu anlamda apex bölgesindeki sıkışmayı sürdürecek olursa hacimli yükselişlerin ilk hedefi iki bin yüz seksen altı, sonrasında ise iki bin iki yüz altı seviyeleri olacaktır. Çünkü sadece burada ben buradaki yatay sıkışmayı baz almıyorum. Bu yapının birçok versiyonu mevcut. O yüzden az önce bu formasyonlara, e, formasyonlardaki kişisel olarak farklılıklara dikkat çektim. Dedim ki ben burada bunu bir trend devam yapısı olarak kabul edebilirim. Ancak başkası burayı üçgen kabul eder, yok yükselen üçgen kabul eder, simetrik üçgen kabul eder, flama kabul eder, bayraktır, nedir? Hiç fark etmez. Bunların ismi kişiye göre farklılık gösterebilir. Siz istediğinizi söyleyebilirsiniz, bilirsiniz. Ama ben biraz daha fiyat hareketini okumaya yönelik sürdürdüğüm için analizimi, incelememi buradaki apex bölgesinin benim için önemli olduğunu ve talep bölgesi referans noktası olarak da iki bin yüz elli dört seviyesinin önem arz ettiğini tekrar vurguluyorum. Bu bölge altı kapanış gerçekleşecek olursa ne olur? Bölgede yeni bir test arayacağız. Bu testin neticesinde takip edeceğimiz seviye iki bin yüz yirmi yedi seviyesi olacaktır. Özel bir soru, grafik yorumlara birebir uyuyor musunuz? Yoksa bazen fake bir hareket olduğunu düşünüyorum diyerek işlem aldığınız oluyor mu? Genelde bunun tam tersi oluyor. Mesela grafik üzerinde çiziyorum çizeceklerimi ancak farklı bir platformda mesela nasıl, nasıl diyeyim? Bu grafik beyaz bir grafik. Ben bunu normalde siyah olarak kullanıyorum. Çünkü akşam çalışmak beyazda beni biraz daha zorluyor ışıksızlıktan dolayı. Ancak ben eğer Meta tarafına geçtiğimde orada bir fırsat görürsem ve eğer burada altın tarafı TradingView tarafında çizdiğimi unutursam orada biraz sıkıntı yaşayabiliyorum. Çünkü baktığımda burada ben bir öngörü yapmışım. Bu senaryoya göre de hareket etmem gerekiyor. Günün sonunda Meta, Meta tarafındaki bu yani TradingView tarafındaki durumu es geçtiğimde, geri planda bıraktığımda çok hoş olmayan durumlar oluşabiliyor. Bu yüzden nerede çizdiyseniz orayı takip edin. Zarar olacaksa da bundan kaçınılmaz. Hani riskinizi düşürebilirsiniz sadece. Olacaksa da olacaktır. Başka fırsat aramaya devam etmemiz gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Talebiniz de yoksa yayının sonuna gelelim.
Tamamdır. Bir taraftan kalpler havada uçuşuyor. Tamamdır o zaman. Başka bir soru olmadığını görüyorum. Pazartesi yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kafanız, kafanıza takılan her türlü soru için de üstte yer alan iletişim kanallarından bizlere ulaşabileceğinizi de unutmayın. Pazartesi yeniden görüşene dek hepiniz, hepinize iyi günler, iyi tatiller, bol kazançlar diliyorum.